Sahabeden yüz bir hatıra. Profesör Doktor Mehmet Yaşar Kandemir. seksen iki. Sahabenin bedduası. Cennetle müjdelenen on kişiden biri olan Hazreti Zübeyir'in oğlu Urve anlatıyor. Evs kızı Erva, cennetle müjdelenen on kişiden biri olan Sa'd İbni Zeyd radıyallahu anh'ı arazimin bir parçasını elimden aldı diye Medine valisi Mervan'a şikayet etti. Bunun üzerine Said valiye, ben Peygamber Efendimizin bu konudaki buyruğunu kendisinden dinlemiş biri olarak onun arazisini asla alabilir miyim dedi. Vali Mervan, Peygamber Efendimiz'den ne duydun diye sordu. Şöyle buyurduğunu duydum. Bir kimse haksız yere bir karış toprak alırsa kıyamet gününde o yerin yedi katı boynuna dolanır. Bunun üzerine Mervan Said'e, artık senden başka bir delil istemiyorum dedi. Said İbni Zeyd kendine iftira eden kadına şöyle beddua etti. Allah'ım, eğer bu kadın yalan söylemişse gözünü kör et ve kendi arazisinden canını al. Gerçekten de o kadın ölmeden önce gözleri kör oldu ve bir gün o arazide gezinirken bir çukura düşüp öldü. Bu olayı Abdullah İbni Ömer'in torunu Muhammed İbni Zeyd de anlatmış ve Erva'nın başına gelenleri görmüştür. Onun söylediğine göre Erva, ben Said'in bedduasına uğradım demiş, duvarlara tutuna tutuna yürümüş ve bir gün evindeki bir kuyuya düşmüş olup o kuyu bu kadının mezarı olmuş.